Velora Kids.
Trafik kurallarını öğrenen Can. Can, bisiklet sürmeyi çok seven bir çocuktu ve her gün arkadaşlarıyla parkta yarış yapardı. Bir gün parkta yeni bir yol yapıldığını ve trafik işaretlerinin konduğunu fark etti. Can, trafik kurallarını öğrenmeden ışıkların ve işaretlerin ne işe yaradığını pek umursamadı. Kırmızı ışıkta durmak zorunda mıyım diye düşündü ve bisikletine atladı. Yolda giderken kırmızı ışıkta geçmeye karar verdi ve hızla geçti. O anda bir araba aniden fren yaptı ve Can'ı son anda durdurarak kaçırdı. Can korkmuştu ve ne yapacağını bilemez bir halde durdu. Arabadan bir sürücü, "Trafik kuralları hem sizin hem de diğerlerinin güvenliği için önemlidir," dedi. Can, sürücünün uyarısını dinleyerek trafik kurallarının neden bu kadar önemli olduğunu anlamaya başladı. Ertesi gün Can, trafik kurallarını öğrenmek için bir kitap aldı ve okumaya başladı. Kitapta yeşil ışıkta geçmenin, kırmızı ışıkta durmanın güvenli olduğunu öğrendi. Can, bisikletine bindiğinde artık her zaman trafik ışıklarına dikkat ediyor, kurallara uyuyordu. Okulda arkadaşlarına trafik kurallarının önemini anlatmaya başladı. Arkadaşları da Can'ın uyarıları sayesinde trafik kurallarına daha dikkatli yaklaşmaya başladı. Can, trafik kurallarına uymanın sadece kendi değil, herkesin güvenliği için hayati olduğunu öğrendi.
Velora Kids. If you enjoyed our stories, please subscribe and turn on notifications.